Soğan 30 lira olmuş. Ya boş verin, gelin size bir hikaye anlatayım. İki arkadaş varmış. Birinin dört tane hanımı var. Birinin bir tane var. Evet. O dört tane hanımı olan arkadaş öbür arkadaşın evine misafirliğe gitmiş. Neyse yemek yemişler, çay içmişler, sohbet etmişler. Ya adam bakmış bu arkadaşın hanımı, tek olan hanımı ne kadar efendi, ne kadar mülayim, ne kadar hizmetkar. Evet yani tatlı sözlü. Neyse adam düşünmüş. Ya demiş kardeşim, eğer yanlış anlamazsan demiş sana bir şey söyleyeceğim demiş. Evet. Söyle kardeşim demiş ya. Ya demiş benim dört tane hanımım var. Evet kardeşim demiş. Senin bir tane var. Demiş evet. Ya demiş ben hanımlarımı boşayayım. He, sen de hanımını boşa. Ben sana dört hanımımı vereyim. Sen bana <laughs> bir tek hanımını ver. <laughs> Allah Allah. Ya adam demiş dalga mı geçiyorsun kardeşim sen demiş. Ya olur mu yani dört hanıma bir hanım? <laughs> Ya demiş ben kabul ediyorum. Yani benim hanımlar da güzel demiş yani. <laughs> Neyse adam ya tamam demiş adam. <laughs> Neyse bunlar kısa kesiyorum, evet uzundur. Boşanmışlar, evlenmişler. Bu dört tane hanımı almış geri dönüyor. Bir nehirden karşıya geçirecek hanımları, evet tek tek. Birinci hanımı getirmiş. Demiş sen yani kocan seni neden vazgeçti yani neden boşandı yani dört hanımı bir hanımla değiştirdi. Yani senin bir sorunun var ki. Evet. Ya kadın demiş ben vallahi elim uzundur demiş ama ben dışarıda hırsızlık yapmam yani kocamın cebinden evet bazen para çalarım. Elim uzundur. Herhalde o yüzden benden vazgeçti. Tamam demiş bunu hallederiz demiş. Seni parasız bırakmayız. Evet karşıya geçirmiş. Öbür kadını getirmiş. Tam suyun ortasına. Eğer doğruyu söylemezseniz sizi boğarım demiş yani. Senin neyin var demiş. Sorunun ne? Ya demiş ben de çirkinim işte gördüğün gibi. Demiş bir şey olmaz çirkinlikten de bir zarar gelmez. Onu karşıya geçirmiş. Öbürünü getirmiş. Senin neyin var? Ya demiş ben de dedikodu yapıyorum. Çok konuşuyorum. Adamın kafasını şişiriyorum. Sana da bir şey olmaz. Onu da karşıya geçirmiş. En son ve en güzeli. Evet, en son ve en güzelini getirmiş. Senin neyin var demiş. Yani senden neden vazgeçti kocan? Doğru söyleyeceksin. Yoksa seni boğarım burada demiş. Ben demiş yalan söylüyorum. Evet. Yani yalanım biraz çoktur. Herhalde o yüzden vazgeçti. Demiş eğer sen yalan söylüyorsan senden hayır gelmez. Evet. Hırsızlığın, dedikodunun, çirkinliğin çaresi bulunur ama yalanın çaresi bulunmaz. Kadını suda boğmuş. Evet bırakmış gitmiş.
Evet kardeşlerim, yani yalan söyleyen bir kadından hayır gelmez. Yalan söyleyen bir kadın ihanet de eder. Evet, aldatır da. Allah kimsenin evliliğinde yalan olmadan yürütmeyi nasip etsin inşallah kardeşlerim. Yani tabii bu iki taraf için de geçerli yani. Tek kadın için değil, erkek de yalan söylememesi lazım. Allah hepinizden razı olsun kardeşlerim. Bize dua edin. Aciz ve günahkarız. Kıssadan hisse işte kardeşlerim.